Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin ailesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Güzel bir modelle geldik arkadaşlar. Bu model kendini mekik sanıyor. Kapıyı örtüp geleceğim. Kusura bakmayın. Kuşların sesi çok fazla geliyor içeri odada. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın beklettim. Bu model kendini mekik sanacak. Gerçekten çok güzel ve de bir o kadar da kolay bir modelle karşınızdayım. Bu renkleri kullandım. Yine aynı tonları yapacağım ben. Yeşilimin tonu bu. Modelimizi gösterelim. Şu şekilde motiflerimiz var arkadaşlar. Bakın. Ama bir farklı yapımı var bu motiflerin. Arka kısımdan da şu şekilde. Daha sonra alt kısmı yaparak yuvalar oluşturuyoruz. En sona şu pıtırcıkları yaparak motifleri ekliyoruz. Çok da kolay. Şimdi yine sarı renkle yapalım motifini. Sandalyeyi çektim, ses oldu. Hem açık renkle daha kolay anlatım oluyor gösteriş olarak. Şimdi ipimi tığıma sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. İlk başladığım noktaya batıyorum. Bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi 7 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başına 3 kez alıyorum tığımın. Oluşturduğum yuvaya giriyorum. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bu şekilde iki tane şöyle yan yana trabzan varmış gibi oldu. Bir zincir çektim. Şimdi buraya girdim. Sık iğne ile aşağı iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sık iğnesi yaptım trabzanıma. 9. 10.'yu yuvada sabitliyorum.
10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Başına 3 kez aldım yine. Başına 3 kez alıyorum. Yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bir zincir çektim. Şimdi şuraya giriyorum. 9 tane sık iğnesi yaparak iniyorum. 10. yuvada sabitliyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. yuvada sabitledim. Bu şekilde. Tekrar 7 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Başına 3 kez aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, pardon çok özür dilerim. Bir zincir çekip şuradaki yuvadan giriyorum. 9 tane sık iğnesi yaparak iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. yuvada sabitliyorum. Bakın arkadaşlar 3 tane oldu. Bu işlemin aynısını 6 tane olana kadar yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, şu anki işlemimiz aynı işlemle 3 taneyi nasıl yapmış isem toplamda 6 tane olana kadar yaptım. Şimdi 10. sık iğnemi yuva içerisine sabitledim son yaprağımın. Şimdi buraya geçiyorum arkadaşlar. Bakın şu kısımlar kalmıştı ya trabzanlar. Şimdi burayı geçtim bir sık iğnesi ile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane sık iğnesi yaptım. 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Buradan ilk trabzanın tepesine, sık iğnenin tepesine batıyorum karşıdan. Sabitliyorum. Şimdi burada bu noktada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir, 8 zincir, 9 zincir arkadaşlar. Elinizin ayarına göre şuraya, şuradaki ortaya gelecek şekilde olacak zincirin sayısı. 9 zincir çekiyorum. Bakın yine tersinden şu yuvanın içine girip şu orta yuvadan da çıkıyorum.
Gördüğünüz gibi. Buraya zincirimi sık iğnesiyle sabitliyorum. Sabitledim. Aşağı inmiş oldu. Yani 8 zincir de idealmiş benim elimin ayarına göre. Şimdi burada bir zincir çekip şuradaki yarım yerime geçiyorum. Bakın. Buraya geldim. Yine buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8 ve 9 tane sık iğnesi yaptım. Bakın. 5 zincir. Buradan ilk sık iğneye batıyorum. 5 zincirimi tepesinde sabitledim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekip yine şöyle ters kısmından bakın şu yuvanın içerisine giriyorum. Bu yuvanın orta yuvadan çıkıyorum. Burada dipte yuvanın arasında sabitliyorum. Gördüğünüz gibi. Burada bir zincir çekip buradaki yarım yerime geçiyorum. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 yapacaktık. 9. 5 zincir. Buradan ilk sık iğnenin tepesinde sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Arkasını döndürdüm. Bakın bu yaptığım yuvanın içine giriyorum. Orta yuvadan çıkıp ipin ucunu alıp burada arada sabitliyoruz. Bakın. Bir zincir çekip şimdi buradaki yarım noktama dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9'u söktük. Tekrar yapalım 9'u. 9. 5 zincir. Buradan ilk sık iğneye batıyorum. 5 zincirimi sabitledim. 8 adet zincir. Arka kısmını döndürdüm. Bakın buradan girip orta yuvadan çıkıyorum. İpin ucunu alıp burada gördüğünüz gibi sabitliyoruz. Bir zincir çekip bu tarafa geldim. Yine girdim trabzanıma. Zincirin üzerine 9 tane 4, 5, 6, 7, 8, 9.
5 zincir buradan ilk trabzan tepesine batıyorum. Kapattım. 8 zincir. Yine döndürdüm, girdim. İpin ucunu aldım, ortasında sabitledim. Bir zincir çekip bakın son işlemimiz kaldı. Buraya giriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 sık iğnemi yaptım. 1 2 3 4 5 zincir. Buradan ilk trabzana battım, sabitledim. 8 zincir. Bakın. Son arkadaşlar. Çevirdim. Buradan girdim. Orta yuvadan çıkış yaptım. Sabitledim. Bir de zincir çekik ipimi kopardım. Bu şekilde arka kısım görüntüsü, bu şekilde de gördüğünüz gibi düz yüzünden bir görüntü. İpimi tığ battısına sabitledim. 1, 2, zincir çekip başını bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. 1, 2 sık iğnesi yaptım. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıya girip sabitledim. Bir kez daha gösteriyorum. 2 zincir çektim. Başını bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir bu boşluğa girip kapattım. 2 adet sık iğnesi yapıyorum. 2 zincir çekip yandaki tığ battıda sabitliyorum. Bu şekilde ara noktamızı veriyoruz. Benim için bu kadar yeterli. Şimdi 1, 2, 3 zincir yanda kapatıyorum. Bu 1.
1, 2, 3 zincir yanda kapattım. İkinci 3 adet zincir yanda kapattım. Üçüncü tığ battım. 3 adet zincir yanda kapattım. Dördüncü tığ battım. 3 adet zincir yanda kapatıyorum. 5. tığ battım. 5 tane tığ battı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 zincir çekip dönüş yapıyorum. 1, 2, 3. yuvaya giriyorum. Burada 2 tane tığ battım kalıyor. Buraya sabitledim. Bir zincirle dönüş yapıyorum. Yapmış olduğum bu zincire sık iğnesi yaparak yukarı çıkıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sık iğnesi yaptım. 8 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8. Acaba 10 muydu? Evet. 10 zincir çekip kapatıyoruz buraya. Bu şekilde. Şimdi 9 sık iğnesi yaparak aşağı iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.'yu dibindeki tığ battıda sabitliyorum arkadaşlar. 8 söküldü. 9'u dibindeki tığ battıda sabitledim. Bu şekilde bir işlemimiz var. Şimdi burada 2 tığ battısı kalmıştı. Bu tarafa da 2 tığ battısı yapıyorum. 3 zincir çekip yanda kapattım. Bu 1. 3 zincir çekip yanda kapatıyorum. Bu da 2. Şimdi burada 2 zincir çekip başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bu aradan girdim, kapattım. Yani vereceğimiz arayı veriyoruz. 2 tane sık iğnesi yapıp 2 zincir çekip yandaki tığ battıda sabitliyorum. 2 zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir bu aradan girdim, kapattım. 2 tane sık iğnesi yapıyorum. 2 zincir çekip yandaki tığ battıda sabitliyorum. Vereceğim arayı verdikten sonra arkadaşlar ilk aranız kaçsa o şekilde aranızı verdikten sonra yine bu işlemi yapıyorsunuz. Alt kısmımız böyle ilerleyecek. Şimdi motifi nasıl ekleyeceğiz? Üzerine çiçeğini yapacağız. O kısma geçelim. Şimdi arkadaşlar renkli ipimi tığıma sabitledim.
Burada motifim, şurası düz yüzü. Şu zincirlerin gözüktüğü kısmı da bakın şurası düz yüzü. Şu zincirlerin gözüktüğü kısım ters kısmı. Şu arkadaki zincirlerin. Şimdi bu orta yuvadan düz kısmından girdim. Öncelikle şuradaki o 10 zincirli alan vardı ya, bunu da alıp bu ortadan çıkartıyoruz yukarı. Şu şekilde. Şöyle rahat yapmak için biraz çekelim. Evet, bakın şu şekilde çıkardık. Gördüğünüz gibi. Şöyleyiz. Şimdi buraya o pıtırcı yapacağız. Hem motifimizi tutmuş hem de farklı bir görüntü katmış olacağız. Buraya girdik, o 10 zincirli alan bakın. Buraya giriyorum. İpimi sabitliyorum. Rahat yapmak için çok fazla çektik. Onu düzelteceğiz. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. Bu birinci yaprağım. 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Tekrar 3 zincir çekip yuva içerisine girip kapatıyorum. Bu da ikinci yaprağım. 3 zincir başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir çektim. Yuvaya girip kapattım. Üçüncü yaprağım. 3 zincir çekip başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir çekip yuva içerisinde kapattım. Dördüncü son yaprağımızı yapıyoruz. 3 zincir başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir çekip yuva içerisine girip kapattım. Bakın bu şekildeyiz. Şimdi bunu bakın burada bitirdik ya, bu karşıdaki yere giriyorum. İpin ucunu alıp bir sık iğnesi yapacağım. Yani ilk başladığımız mavi kısımlı noktaya, ilk çiçek yaprağın dibine. Bakın bu şekilde. Bir de zincir çekip burada ipimi kesiyorum. Şimdi arkadaşlar şu an bu şekildeyiz. Bakın bunu böyle çekiyoruz. Tekrar çiçeğin Yaprağının dibine kadar. Bakın. Bu şekilde hem eklemiş olduk. Şu çiçekten de hem eklemiş olduk hem bir farklılık kattık. Bu çiçekten dolayı hiç motif asla çıkmaz buradan. Şimdi şu iplerimizi temizleyip dönelim. Şimdi maviden böyle çiçekleri yaptık ya, aralara da 3 yapraklı yaptım ben arkadaşlar. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane bırakmıştık ya, ortası. Yani üçüncü de yapacağım. Sarı motiflerde olduğu için daha iri, daha göze çarptığı için sarı kullanmadan maviyle yaptım. Sizler istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bakın 1, 2, 3. Şu üçüncü 4 zincirin içerisine giriyorum. Burayı biraz genişletiyorum. Şöyle tığımın üzerinde hafif çekerek gördüğünüz gibi belirginleştirdim. Buraya girip ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir çekip yuva içerisine girip kapattım. Bu birinci yaprağım. Aynı göbek kısımda olduğu gibi yapıyoruz. 3 zincir başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir çekip kapattım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Tığım çıkmasaydı tabii ki. Üçüncü yaprağımı yapacağım. 3 zincir başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir yuva içerisine girip kapattım. Bir de zincir çekip ipimi kestim. Bunları da temizleyelim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekilde. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.